Merhaba oğlaklar ve yükselen oğlaklar, Haziran ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Umarım Mayıs ayı sizin için yani tahmin ettiğimden daha iyi geçmiştir. Biraz aşk konularında, belki hobilerinizle ilgili konularda veya çocuklar, çocuklarınız varsa eğer onlarla ilgili konularda biraz sıkışmış olabilirsiniz. Umarım rahatça atlatmışsınızdır. Haziran ayı beklentilerinizden çok daha rahat geçeceğine emin olabilirsiniz. Temmuz'da tutulmalar var. Tutulmalar öncesinde gökyüzü bizim biraz daha nefes almamıza izin veriyor sanki. Şimdi biraz ay başı, yani bir iki üç Haziran gibi biraz içiniz sıkılabilir. Kişisel konularda, hassasiyetiniz olan konularda daha da böyle kendinizi çıkmazda veya yorgun hissedebilirsin, hissedeceğiniz olaylarla karşılaşabilirsiniz açıkçası. Böyle bazı şeylerin çok fazla üstünüze geldiğiniz, eğer eşiniz varsa eşiniz olabilir veya işten kaynaklanan bazı durumlar olabilir. Yani sorumluluğunu aldığınız konu sizi biraz e, yorabilir. Üstlerinizle veya sizden daha güçlü olduğunu düşündüğünüz kişilerle böyle e, bazı polemiklere girebilirsiniz belki. üç Haziran'da ise e, bu belki polemiklerden veya zorluklardan kaynaklanan durumlar parasal anlamda sizi daha fazla harcamaya itebilir veya daha e, harcamalarla ve, e, veya cebinizdeki paralarla ilgili bir sıkışıklığa veya da zorlanmaya, savaşmaya da, e, neden olabilir. Ama bu konularda çok hani üzerine fazla durmayın çünkü rahat bir ay. Bunlar birkaç günlük e, değişimler, dönüşümler, herkesin hayatında olabilecek şeyler aslında. Bununla birlikte ay ortasında on dört Haziran'da yirmi iki derecede bir yeni ay, ikizlerde bir yeni ay bekliyoruz. Saat e, sabah beş on üç civarında olacak bu yeni ay. Sizin de çalışma evinizde olacak. Yani çalışma arkadaşlarınız, altınızda çalıştırdığınız insanlar, belki de hizmet aldığınız kişiler, bununla birlikte varsa ev hayvanlarınız veya sağlıkla ilgili konularda bir yeni başlangıçlar olabilir. Hani sağlıkla ilgili ne yeni başlangıç <laughs> olabilir derseniz belki yani sağlığınız bozuksa onun düzelmesiyle ilgili olabilir. Çünkü temiz bir yeni ay bu, güzel bir yeni ay. Değişiklikler olabilir. Farklı bir şeyler deneyebilirsiniz belki. Ticari konularda, ticari konularda bazı değişiklikler veya uyum sağlamanız gereken süreçler meydana gelebilir. Uyum içerisinde olmanız gerekebilir. Karşınızdaki veya çalıştığınız insanlarla esneklik sağlamanız gerekebilir. Bol bol konuşma olabilir. Yeni eğitimler alabilirsiniz veya eğitimler verdirtmek isteyebilirsiniz. Kendinize eğitim verebilirsiniz. Çünkü burada ikizlerde hani bilgiyi aldığınız gibi bilgiyi aktarma isteği de çünkü çok fazla olacaktır. Yazma, öğrenme, dediğim gibi sözleşmelerde özellikle önem arz edebilir. Bununla birlikte hani sağlık dedik ya, bu hani akciğer, eller, kollar gibi konular birazcık daha e, sağlıksal açıdan kendinize dikkat edin. Ciğerlerinizi belki de üşütmeyin. Hani yaz ayında ne üşütmesi diyebilirsiniz. Yaz ayında olacak hastalıklar biraz zor geçiyor arkadaşlar. O yüzden dikkat edin derim.
Ee, bu arada bu ikizlerde olacak dedik ya yeni ay, yöneticisi Merkür de Yengeç'te, yani sizin yedinci evinizde. Yani özellikle bu konular belki ev, aile veya ortaklık, eşle ilgili konuları da etkileyebilir, için, işin içine alabilir. Yani ortağınızla birlikte bir sözleşme imzalayabilirsiniz veya hani ortaklaşa bir konuya girişebilirsiniz veya eşinizle ilgili. Bu tarz ticari anlaşmalara özellikle dikkat edin. Tabii kurumsal anlamda da çalışıyorsanız gene satış ve pazarlamayla ilgili gelişmeler olabilir. Bununla birlikte ön yargılar, yani çünkü Merkür e, Yengeç'te biraz daha kişisel hassasiyetimizin fazla olduğu konuları ortaya çıkardığı için biraz ön yargısal davranabiliriz. Daha kuşkucu, vesveseli, e, kaygılı davranabiliriz. Bu kaygılar bizi hani işlerimizi biraz zora sokabilir veya da böyle sezgisel, eğer zaten kişisel olarak da sezgileriniz kuvvetliyse sezgiler sizin yanlışı doğruyu göstermesinde veya o sözleşmeleri imzalarken veya eğitimlerde çok da yardımcı olabilir. Ama dediğim gibi gene kişisel e, yargılara varıp çabuk e, kararlar vermeyin. Hani ikizler çabuk karar verdirtmek ister, yengeç birazcık daha ağırdan almak, sezgiler, duygular, başkalarıyla empati der. O yüzden bu konularda hani e, dengeyi korum, korumanızda çok e, büyük fayda var. Çünkü peşin hükümlü davranırsanız bazı konularda sıkıntıya da düşebilirsiniz. Dediğim gibi kararlarınızı duygularınızla ve sezgilerinizle vereceksiniz aslında. İçe, yani bazı durumlarda içe de dönebilirsiniz. Gelenekçi davranabilirsiniz bazen de. O yüzden hani bunu yapıyoruz ama e, duruma uygun vesaire onlara çok fazla takıntı durumları olabilir. Ama çevrenizdekilere çok da duyarlı da davranacaksınız. Aslında bu da güzel bir şey. Bununla birlikte <laughs> on dört Haziran'la on bir Temmuz'da da Venüs Aslan'a giriyor. Aslında bu sizin sekizinci eviniz, krizler eviniz ama krizler her zaman fırsata çevrilebilir. Tabii birazcık da o sekizinci ev tutkulu konuları da anlatılıyor, anlatıyor. Yani böyle bir tutkulu aşk da gündeme gelebilir. İlişkilerinize sahiplenmek isteyeceksiniz. Tabii sekizinci evdeki Venüs daha çok parayı da gösteriyor olabilir. Başkalarından gelen paralar, e bu kadar sözleşme, anlaşma vesaire dedik, bundan sonra bir para gelmeyecek mi diye <laughs> sorusu insanın aklına getiriyor. Evet, haklısınız. Belki ortaklardan gelen paralar, eşten gelen, gelen paralar olabilir. Bununla birlikte bankadaki sizin kendi kişisel paralarınızda da bir gelişmeler veya bunları kullanmakla ilgili pozitif, e, de, e, pozitif bir şekilde açılım yapabilirsiniz. Bununla birlikte dediğim gibi hani ilişkisi olmayan oğlaklar için de bir tutkulu bir aşk e, işin içine girebilir, hay-, hayatınıza girebilir ve on dört Haziran on bir Temmuz arasında daha neşeli, daha hayat dolu, daha böyle fevri, belki paralarınızı bu hani Bankadaki olan paralarınızı birazcık daha aşk veya eğlence, keyif, hayat uğruna da harcayabilirsiniz. Çünkü yani Venüs'teki Aslan as, e, Aslan burcundaki o özgüven ve her şey benim olsun isteğiyle çok rahat aslında harcattırıyor. Bunda, bununla birlikte yani ilişkilerinize daha fazla sahiplenici de oluyorsunuz. Ee, İlişkilerde bir tek bu Venüs Aslan kombinasyonunda sıkıntı biraz ego işin içine çok fazla giriyor. Hani benim dediğim olsun durumu, ben ne istersem o olur. Ee, çünkü Aslan zaten kendi istediğini çok rahat ortaya koyup onu da alabilen bir burçtur. O yüzden bunlar da hele özellikle sizin normal yapınıza da çok uygun değilse bu durum birazcık şaşalanmalar vesaireler, zorlanmalar meydana gelebilir. Karşınızdaki bunları söyleyebilir. O yüzden bu konularda biraz daha tevekküllü, belki sakin, belki biraz daha karşı empati içerisinde davranmanızda fayda var. Ee, hani gelen bir aşk da bu kadar çabuk gitmesin, biraz kalıcı olsun, yazın tadını belki de çıkarmak e, lazım diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu paraları da çok har vurup harman savurmayın. Çünkü aslan böyle modayı takip eder, güzel olanı sever, e, yer içer. Böyle paralarınızı har vurup harman savurmayın diyorum. Ateşli bir aşk e, olasılığı var dedim. Ve böyle asalet, saygınlık, daha on, yani karşısına çıkacak kişiden gurur duyacağı bir ilişki içerisinde olmayı da ayrıca tercih edecektir. Aslan Venüs'ü <laughs> Oğlaklara da bu tarz ilişkiler karşınıza çıkabilir diyorum. Bununla birlikte on altı Haziran'da gene bir iç sıkıcı durum e, sizi rahatsız edebilir. Buna çok fazla takılmayın da aslında. Yani içinizi boğmayın. Gene böyle bir polemik ortaya atılabilir. Kendi kendinize zorlanabilirsiniz. Veya kendi zorluğunuzu kendinize çıkartabilirsiniz. Öyle bir şey olur ki yaparsınız ki kişisel böyle çevresel koşullarınızda bir anda böyle e, zor koşullar altında kalabilirsiniz on altı Haziran'da. Bunu bu kadar büyütmeyin. Bir defterinizin bir kenarına not alın. Eğer böyle bir şeyle karşılaşırsanız da bırakın gitsin. yirmi bir Haziran'da e, kadın erkek ilişkileriyle ilgili daha gizli koşullar gündemde. Daha böyle tutkulu olan durumlar olabilir. Biraz bazı şeyler daha fazla ayyuka çıkabilir. Bunlar parasal konularda, sanatsal konularda da olabilir. Yeteneklerinizle ilgili konularda bazı e, gizli olan taraflarınızı ortaya çıkartmanız gerekebilir veya daha gizli konular size gelebilir. O gizli konuların içerisine girmekte işte tereddüt etmeyebilirsiniz. Pek oğlaklara göre değil ama gene de dediğim gibi doğa, doğum haritasında göre bunlar değişir. Bu işlerin içerisine biraz arkadaşlarınız da girebilir. Sosyal çevrenizde bu tarz şeyler e, gündeme gelebilir. Bunlara dikkatli olun. Bazı şeyleri çok fazla kurcalamak isteyeceksiniz bu kadın erkek ilişkileriyle ilgili veya parasal konularla ilgili. Böyle işin içine tut, dalıp oraya böyle hani eşeleyebilirsiniz. Bu yani kısa zamanda hani böyle sizin içinizi biraz rahatlatır ama geniş anlamda, geniş zaman içerisinde sizi zor duruma da sokabilir. O yüzden bu konular özellikle çok da e, konuların işin içine giren ve becerikli olan birisi değilseniz hiç karıştırmayın derim.
Bununla birlikte yirmi sekiz Haziran'da bir dolunay var. Sizin yani yükselen burcunuzun diyeyim ya da o kendi burcunuzun üzerinde olacak bu dolunay altı derecede. Saat öğlen saat yani öğleden sonra gibi on dört yirmi bir gibi olacak bu dolunay. Satürn'le birleşiyor. Zaten Satürn Oğlak'ta biliyorsunuz. iki buçuk sene orada kalacak. Neredeyse altı ayını devirdik. Bu biraz duygularınızı kontrol etmeniz, daha ciddi yaklaşmanız olaylara, daha kişisel konularda yani dediğim gibi dikkatli, ciddi, bazen kendinizi yetersiz hissettiğiniz, karşınıza fazla yüklendiğiniz, belki yani eğer iş anlamında ve bir durum varsa burada daha çalışkan, daha dayanıklı, daha zora, zorla başa çıkabilecek durumdasınız. Bu işle ilgiliyse eğer çok güzel. Çünkü dayanıklı olduğunuz zaman bir şekilde ödülünü alıyorsunuz aslında. Fazla kuruntuya girmeyin. Geçmiş olayların içerisinde çok fazla boğulmayın. Çok tutucu davranıp etrafınızdakileri zor duruma sokmayın. Kendinizi de zor duruma sokmayın tabii. Fazla ciddiyet, sorumlulukların altına fazla ezilme, yetersizlik duygusu sizi çıkmaza sokar. Hiç de bir şey olmaz onun arkasından. Bunları akıllıca kullanın. Çünkü yani bu bir tamamlanmadır dolunay. Demek ki bir olayların tamamlanma durumları var. Eğer daha dayanıklı, sabırlı, akılcı davranırsanız, olgun davranırsanız olaylar sizin daha lehinize e, gelişeceğini düşünüyorum. Hani ay içerisinde biraz zorlanacağınız durumları söyledim ama genel itibariyle ay rahat geçecek. Biraz sizin için çalışma konuları çok ön planda. Para, çalışma. Bununla birlikte zaten oğlaklar seviyorlar çalışmayı. Onlar için çok büyük sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama dediğim gibi eğer bir ilişkiniz yok ise ilişki de hayatınızda var olabilir ve böylece yazın güzel tadını çıkartabilirsiniz. Dediğim gibi Temmuz'da da tutulmalar olacağı için bunlar bir ayak sesleri gibi geliyor aslında. Tutulmalarda tekrar konuşacağız zaten Temmuz ayında. Kendinize çok iyi bakın. İyi güzel bir Haziran diliyorum size. Bay bay.